Herkese merhaba arkadaşlar. Kanal geldi. Biraz geç girdim yayına. Çünkü giriş yapamadım. Video çekemedim.
Drone has located a bomb.
Hala iletişim sorunları devam ediyor. Adamlar bir kişi eksik. O nasıl oluyor ya? İlk defa böyle bir şey görüyorum. Standart oyunda bir kişi eksik oluyorlar. Unutmayın. Discord'umuza gelin. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
10 seconds to go.
İstediğiniz gibi yorum yapabilirsiniz. Emotlar emot da olur.
5 seconds to insertion.
Çünkü destek olmanız gerekiyor. Önerilmesi gerekiyor.
Located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
YouTube kanalının. Çok fazla oyunun sesi fazla açtığından konuşamıyorum. Onu da aldık. Burada galiba şunu aldılar mı? Aldılar. Lütfen gelin. Beraber oynayabiliriz. Kali'yi ben alacaktım. Ama aldılar. Ha, birbirlerini vurdular. Çok iyi ya. Bana sıkarken adamlar birbirlerini vurdu. Buradalar. Ben de uğraş. Buraya girebiliriz artık. Drone yapacağız. Şöyle. Adamların dikkatini çekelim.
The defuser is no longer in your possession.
Atlamamıza gerek yokmuş. Buradan vururuz istediğimiz gibi. Caveira mı? Lütfen abone olmayı unutmayın. Bizimki değil mi? Ben gidiyorum ya. Dostum. <laughs> Vuramadım ya. Nasıl oluyor ya? 3 kere 4 kere vurdum. Adamın pingi kaç? Legion'ın pingi 87. Benim pingim daha düşük. Vurmam lazım.
Oh. Oy, çok kötü oynuyoruz. Ne yapıyorsun sen Kali? Helal. Adam dele dele açtı ya. Şunu şöyle. Hangisinde bu? Evet.
15 seconds.
Hadi içeri girin hadi.
10 seconds. Friendly, last operator standing.
Ay çok kötü oldu.
We have been eliminated.
<laughs> Division'ın şeyini öldü salak ya. Bu kadar kötü oynanmaz. Harbi diyorum, bu kadar kötü oynanmaz. 4 kişilerdi lan. Her zamanki çarımızı alalım da. Kill alalım bari. Susturucu takmamıza gerek yok. EMP bombasına gerek yok. Bir el bombası iş görür büyük ihtimal burada. Hala iletişim sorunu devam ediyor. Şuna bakın.
We need to locate a bomb.
Konuşamıyoruz insanlarla.
Your drone has found a bomb. Insertion in 10 seconds.
Sen kimsin? Rook'sun. Sen kimsin?
5 seconds.
Ha bak. <laughs>
Proceed to bomb's location and defuse it.
Hadi gidelim. Elimde pompalım. Yeni sezon geliyormuş New Blood diye. Yeni kan diye. Bakalım nasıl olacak.
I'm changing mags!
Etkinlikleri bekliyorum. Etkinlik oluyormuş. Etkinlik kazanırsak yani görev veriyormuş. Görev verince bir şeyler geliyormuş. Bu adam bir şeyler yapıyor da ne yaptığını bilmiyorum. Alttan gireceğiz ya. Kolay olacak alttan girmek bunlara. Arkadaşım çekilir misin?
Tamam, çekil şimdi.
Found the defuser.
Şuradan arkalarına doğru dalanmayı düşünüyorum. Umarım duymamışlardır. Neredeler? Şuradalar.
The defuser has been secured.
Bunların sesi gitsin, adamların sesini kıs. Şöyle yapalım. Plant plant.
Defuser is active, protected at all costs.
Frag in play! Toss a frag.
One OpFor remaining.
Adam düştüydü. Çok iyi. İşte bu.
Op 4 eliminated.
Adamlarla konuşamadığımızdan gel plant diyemiyoruz. Çok sinir bozucu bir şey bu ya. Oy füze bak. Morty. Anam niye rem aldı geri? Morty güzeldi. Gidelim bu oyunu kazalım. Güzel bir seri atalım.
Need to use your drone to locate a bomb.
Acıktım ya. Bakalım. Gene mi aynı yerdeler? Aynı. Buradalar.
Drone has Located a bomb.
Sen kimsin? Biraz sinir bozalım. Caveira var. İlginç bir seçim.
10 seconds to go. 5 seconds.
Ah, vurursun. Vay be, vurdu.
Proceed to bomb location and defuse it.
İlginç. Doğru, vurulmayacaksa niye öyle bir şey yapsınlar?
You must recover the defuser. The defuser has been secured.
İmha cihazını kim aldı? Çok iyi. Caveira yukarı çıktı. Ha, ben füzü korumaya gideceğim çünkü Caveira yukarıda. Bir de beni koruma. Ya ne yapıyorsunuz?
Is no longer in your possession.
Ne halt dedin sen? Geri zekalı.
One friendly operator remaining.
Okay, GG. Kuş beyinli oldular birden takım. Daha yeni iyi oynadılar. Şimdi beyinsizin önünde giden oldular. Ne yapmaya çalışıyor bu? Hey, alırsın alırsın. Boş yere oynuyor şu an. Bu. Ölecek şimdi. %100. Çünkü Caveira var. Ha. Bu salağı gördüler. Soldaydı adam, görmedin mi? Heh. Ayağını gördüler.
4 last stop standing.
Helal. İlginç.
The defuser has been recovered. Op 4 eliminated all friendly.
Görmek istemedim bunu. Salak direkt kurdu niyeyse. Neden yani? Etrafına bir bak. Safe mi değil mi? Adamdaki hırsa bak. Ben sizi geçirir miyim şimdi buradan?
Salak Fuse'u koruyacağız diye kendimiz öldük. Keşke Fuse'u korumaya çalışmasaydım. Aptal. Caveira'yı görüyor. Yukarıda pinklemişiz, konuşamasak da pinkledik yani. Caveira'yı gördüysen gitme tek başına. Bekle bizi. Bu kadar aptal olamazsın ya.
Secure the bombs.
Ne yapalım? Gidelim düzgünce oynayalım. Kocaman delik açacağım. Kısa boylular hemen geçiyor tabi. Biz de mi Caveira alsaydık? Benim kötü Caveira oynayışımdan bir ders alırdın. Caveira nasıl oynanmaz? Versin ismi.
10 seconds remaining.
Şurayı kapattılar mı? Kapattılar.
5 seconds and counting.
Güzel. Ben niye bu kadar sıkı kapattınız ya?
Bomb locations are secure.
Buraya saklamayı planlıyorum da. Buradan gelen olur, manyak olur. Olur. Niye öyle bir şey yapıyor bu ya? Bağırsınlar biraz. Basıncı. Buradan gelen olabilir. Çok güzel. Adam kendini öldürdü.
Op 4, last stop standing.
Heh. Geliyorlar.
Friendly victorious. Hostiles eliminated.
İlginçti ya. Oy, 150 pingi var bizimkinin. Bak, kalede oynasak mı? Oynayalım ya. Ne olacak? Bu videoyu stok video olarak atacağım. Ayın 23'üne. Ayın 22'sindeki videoyla aynı anda çekiliyor bu video. Arda arda neredeyse. Yapacağımız hiçbir şey yok. Çünkü ben bu oyunu sileceğim full bütün dosyalarıyla beraber. Nasıl tekrar yükleyeceğim? Böyle olmaması gereken bir oyun. Konuşmayı engelledi. İnsanları duyamıyorum.
Protect the bombs.
Bağırmalarından şikayetçiyim. Şimdi bağırmalarını istiyorum. Öyle diyeyim size. Tamam. Niye kapattın şimdi de? Niye kapattın şimdi? Orayı açamasınlar diye yaptı.
10 seconds to insertion. Down to 5 seconds.
Bunu üçlü yapmaya çalışacağım. Buraya atarsak galiba üçlü yapabiliyoruz.
Op 4 has located bomb.
Mı? Yok. Tam şu orada ortasına atacağım abi. Tamam, ikisi oldu. Şimdi nereye gidelim? Bu ne ya? Çok iyi.
You have been spotted.
Aa, arkamızdan gelmiş. Aa, ne işe veriyorsunuz? Adam arkamdan gelmiş. Ha. Çok ilginç. Bir de üstümüzde adam var. Arkamda üstümde adam var ha. Aldı çıktı ya.
Aldı diffuser'ı çıktı. Utanması da yok. Yapma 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 işte, bekle. Ne yapıyorsun? O kadar şey niye?
Op 4 last stop standing.
Heh. Yazık, çıkamaz ki oraya. Vallahi şımarıyorlar ha. Flash, sen neyine güveniyorsun canım?
15 seconds. 10 seconds left.
Güzel.
Op 4 eliminated.
Adam salak çıktı. Yukarıdan ben girip aşağı inerdim. İki salağın şeyde olduğunu biliyoruz. Ben nasıl öldüm? Onu da anlamadım zaten. Baba öldük. Adam arkadan girmiş. Bizimkiler üstü tutuyor. Ben ne anladım bu işten? Ne güzel nitro patlayıcı yapacaktım ben orada. Bizimki de ölür de olsun. 4 kişiyi yenmenin gururuyla oynuyoruz şu an.
Protect the bombs.
Ama yapacak bir şey yok. 4 kişi 4 kişidir. Ne yapıyorsunuz?
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
11 mermi tutuyormuş.
10 seconds remaining. 5 seconds left.
Oldu mu?
Bomb By Op 4.
Oldu değil mi şimdi?
My Artilla is on.
Oldu. Buradan bakmam ben. Mis gibi şöyle.
Come on then.
Üstten fuse atabilirler mi?
I'll stop you right here.
Op 4, last operator standing.
Orada. <laughs> Adam yanına kadar gelmiş duymuyor. Çok güzeldi bu maçta. 4 kişilerde olsun. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın buraya kadar geldiyseniz. Adam elektrikini almış, bari görselini de izleteyim. Frost. Çok güzel. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorum da yapın lütfen. Frost'a verelim. Başaralım, güzel oynadı. Gerisi güzel zaten. Diğer videoda görüşürüz. Umarım bu sorunu da çözmüş olurum.